Herkese selamlar, ben Cool D M N D ve kanalımın yepyeni bir videosuna daha hoş geldiniz. Diamond Gamers'ın ise ilk videosuna hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bu videoda vloglar artık Diamond Gamers'ta olacak. Aylık vloglar yapacağım arkadaşlar. Onu duyurmaya, belirtmeye geldim. <clears throat> Diamond Gamers benim iletişim kanalım olacak. Vloglar yükleyeceğim. Çekilişler Diamond Gamers kanalı üzerinden yapılacak arkadaşlar. Ve iki kanal birbirine bağlantılı olacağı için, yani bana eğer Cool Diamond'dan ulaşamıyorsanız Diamond Gamers, Diamond Gamers'tan ulaşamıyorsanız Cool Diamond'dan ulaşmanız için iki kanalı da bu videodan yükleyeceğim arkadaşlar. Aynı videoyu iki kanalı birden yükleyeceğim dediğim gibi arkadaşlar. Bildiğiniz gibi hani kanal olarak büyümemiz gerekiyor. YouTube'da büyüyüp gelişmeliyiz. Tabii ki sizlerin yardımıyla bunu başaracağız. Yani benim kanalımın aboneleri sizin, benim kanalımın aboneleri kanala bir nevi sahip oluyorlar arkadaşlar. Yani onların da kanalı oluyor. Kanal onların yorumlarıyla şekilleniyor. Videolarımı alacağım arkadaşlar bu arada aboneleri. Hani Skype'ınız falan olursa bir süre, bir süre sonra Skype vereceğim. Oradan bana ulaşabileceksiniz. Kanalımızın Facebook sayfası ve internet sitesi gibi şeyler açılacak arkadaşlar. Onu dert etmeyin. Diamond Gamers'ta da hani vloglar olsun, çekilişler olsun yapacağım. Vlogda soru cevap demek bilmeyenler için. Bana işte Minecraft Pocket Edition'a nasıl mod yüklenir, Minecraft Pocket Edition'a nasıl map yüklenir, uygulama çalışır, nasıl bedava getirilir gibi soruları sorabilirsiniz. Ben de cevaplarım ve tabii ki kimin için hazırlandığını da söylerim videolarda. Kanalımızla ilgili çok büyük fırsatlar var arkadaşlar. Sizler de katılarak bu fırsatlara katkıda bulunabilirsiniz. Lütfen beni destekleyin arkadaşlar. Bu videoyu paylaşın. İşte Cool Diamond diye bir kanal var deyin. Abone olun deyin. Bir de ben bir kampanya başlatıyorum arkadaşlar. Onu da buradan duyurayım. Bana abone olanlara ben de abone oluyorum. Yani abonelerimizden biri işte bu videonun yorumuna benim kanalımın adı şu. Ben bu kanala abone oldum derse ben de onun kanalına abone olabilirim. İşte güzel kanallar var arkadaşlar. Minecraft Pocket Edition çeken kanallar. Onların da hani Android, Apple gibi tweakler yapıyorlar arkadaşlar. Onun o kanalları da belirtirim. Hatta birkaç tanesini belirteyim. Android'un Manage Gaming T R gibi hani kanallara abone olabilirsiniz. Güzel kanallar sonuçta. Ve Özellikle Minecraft P fan sayfasında ziyaret ederseniz sevinirim. Gerçekten güzel şeyler yapıyorlar arkadaşlar. Yani Türkiye'de Minecraft Pocket Edition'da hani YouTube'da güzel şeyler oluyor. Ve tüm YouTube Minecraft Pocket Edition çeken Türkiye'deki tüm YouTube kanalları gibi benim kanalım da hani ilerlesin ve büyüsün. Ve Türkiye'de böyle güzel bir fenomen olalım ve YouTube'da hep beraber ilerleyelim. Sizlere de farklı fırsatlar sunarız arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Video yüklemeye devam ediyorum tüm hızıyla. Videolar devam ediyor. İşte root yapmayı falan anlayamayanlar için yeniden anlatabilirim. Bugünlük bu kadar. İyi diamondlar.